Karabağlar'da kahvehaneye silahlı saldırı, bir ölü var. İzmir'in Karabağlar ilçesinde plakasız motosikletle kahvehanenin önüne gelen 3 kişi "Siz misiniz muhbirlik yapan?" diyerek bağırıp ardından tabancayla ateş açtı. 43 yaşındaki NuhÇifci ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı ancak hayatını kaybetti. Saldırganlar Seferihisar ilçesinde yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. İzmir'de 4 katlı binada yangın, bir kişi dumandan etkilendi. İzmir'in Konak ilçesinde 4 katlı bir binanın 3. katında çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Yangında bir kişi dumandan etkilenerek hastaneye kaldırıldı. Yangının çıkış nedeni hakkında inceleme başlatıldı. İzmir'de belediye otobüsünde yangın, otobüs kullanılamaz hale geldi. İzmir'in Konak ilçesinde seyir halindeki belediye otobüsünde motor bölümünde çıkan yangın sonucu otobüs kullanılamaz hale geldi. Yolcular tahliye edilirken itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor. İzmir'de tehlikeli atık dökümü, firmaya 11 milyon TL ceza. İzmir'in Gaziemir ilçesinde eski kurşun fabrikasına ait tehlikeli atıkların Torbalı'daki bir araziye izinsiz döküldüğü tespit edildi. Çevre Bakanlığı atıkları izinsiz döken firmaya 11 milyon TL ceza uygularken atıkların bertaraf edilmesi için işlemlere başlandığı duyuruldu. Haberin merkezi İzmir'de Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.